Yüzlerimi sürsem sana diye ninniler yağdırdığımız, ninniler okuduğumuz, ne zaman biz de Beytullah'a gideceğiz, yüzümüzü süreceğiz diye her zaman beklediğimiz, günde 5 defa huzuruna döndüğümüz Kabe'miz, Allah'ın evi karşınızda. Açın gözlerinizi, Kabe'ye bakın.
Kurban olurum sana. Allah'ım sen bizi buraya getirdin. Başımızda. Elhamdülillah Rabbi sana şükürler olsun Allah'ım. Binlerce sana şükürler olsun Rabbim. Allah'ım. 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 Kusurlarımızı affet, imanımızı Allah'ım. Allah'ım yavrularımızı buraya getir. Allah'ım yalvarıyorum sana, o kadar istiyorlar ki. Buraya getir beni gibi.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Dua.
Allahümme zid hadel beyte teşrifen ve ta'zimen ve tekrimen ve mehabeten ve birra. Allahümme entes selam ve minkes selam tahiyyena bis selam. Tebarekte ve tealeyte ya zel celali vel ikram. Ve zid men haccehu ve i'temerahu teşrifen ve ta'zimen ve tekrimen ve birra. Ya Rabbel alemin, ya İlahel Kerim, sana yüzlerce, sana binlerce, milyonlarca şükür olsun, hamdolsun. Bizleri Kabe'ye ulaştırdın Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi bu güzellikleri bize nasip eyledin.
Yavrularımızı da uğraştır Allah'ım. İsteyen kim varsa herkesi ulaştır buraya Rabbim.
Ya Rabbi bu güzelliği bize nasip eyledin, sana hamd ediyoruz. Ya Rabbi bu güzelliği bize nasip eyledin.
Hepsine hidayet.
Buradaki Kabe'deki yapılacak olan bütün ibadetlerden alacağımız güzellikleri de bizlere nasip eyle.
Amin.
Buradan af edilerek ülkemize dönmeyi bizlere nasip eyle Allah.
Amin ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bundan sonra yapacağımız bütün dualarımızı kabul eyle.
Amin ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım şu ana kadar gelinceye kadar bizlere ısmarlanan bütün selamları şu anda Kabe'nin huzurunda sana havale ediyoruz. Kabul eyle.
Allah'ım.
Amin ya Rabbi.
Okunan bütün hatimleri, tesbihleri, tezkirleri, bizlere ısmarlanan bütün duaları yine huzurunda sana havale ediyoruz. Kabul eyle Allah'ım.
Amin ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, gelirken hastalarımız vardı bizim için, orada dua edin dediler.
Ya Rabbi onları da gönder buraya Allah'ım.
Amin.
Allah'ım.
Hastalarımıza acilen şifalar ihsan eyle.
Hepsine acilen şifa ver
Amin.
Vardı geldiler, bizim için de dua edin dediler, onlara da acilen ödemeler nasip eyle, borçlular var ödemeler, kolaylıklar nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, ya İlahel Kerim, bu mana
Amin ya Rabbi.
Amin.
itibariyle bizlere gelip de bizim için de orada bizi anın diyenlerin dualarını şu anda bu mekandan sana havale ediyoruz, kabul eyle.
Amin Allah'ım. Kuvvet ver yavrularıma da,
Amin ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, ilk dahil olduğumuz bu Kabe'de yapmış olduğumuz bu ilk duamızı kabul eyle.
onlar da gelsin Allah'ım. Allah. Amin.
Bundan önceki bütün peygamberlerin, şehitlerin, salihlerin, nebilerin yaptığı dualara bizim de dualarımızı, yapmış olduğumuz bu ilk gelişimizi onların ilk gelişlerine de dahil ederek kabul eyle Allah'ım.
Amin ya Rabbi.
Bizleri meccanen affeyle.
Amin.
Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar ya azizu ya gaffar ya Rabbel alemin.
Amin.
Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.